Bayanlar baylar, dünyanın en pis şehrine hoş geldiniz. Sizi böyle bir sahneyle karşı karşıya bırakıyorum. Direktman. Direktman. Bu ne biçim sorun ya. Neyse, bakacağız buralara. Evet. En son. O şey arttı. Ben gelir gelmez talep arttı. Reis sen mi geldin ya diye. Şu taleplerin bir karşılığını bir verelim. Vermek lazım yani. Şöyle şeklimizi yapalım karışık karışık. Karışık daha iyi duruyor be. Gerçekten şey gibi ya öbür türlü. Komünist memleket gibi anasını satayım. Hacı bu bölüm bir sonraki bölüme geçsek hiç fena olmaz be. 7000 tane adım bir anda nereden toplayacağım? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama. Ben airport'u açmadım değil mi? Orada az önce vardı. Fuck you, my friend. Oğlum çok paramız var lan. Yeni bina istiyorum ben. Ne var? Gemi. Harbor. Provides connection for passengers to city by sea. Tourists arrive the city. Turistler geliyormuş. Güzel bence. Hiç fena değil. Şöyle bir deniz yolumuza bir bakalım. Hala şu köprüden birileri gelebilir mi? Çok merak ediyorum ben de. Zaten galiba sadece Akdeniz Ege tarafından geliyorlar. Şimdi hoca. Beynim durdu lan orada bir anda. Bu elemanlar gelsin gelmesine gelsin ama bu adamları nereye yerleştireceğiz? Ha, burayı onun için kullanabiliriz. Yani endüstriyel areayı daha fazla büyütmeyip zaten daha büyütüp ne yapacaksın diye sorarlar adama. Hacı abi bunu biraz daha geri çekebiliriz. Şuradan başlatabiliriz. Aslında buradan da başlatılabilir ya. Buradan başlatmanın şöyle bir zararı var. Burası çok lanet bir yer. O yüzden istemiyorum biraz. Da sıkıntı değil. Gerekirse treni de bağlarız buraya. O yüzden gel abi, neredesin? Buradasın. Oğlum adam gelsin dedik, adam gidiyor ya şu an. Hacı abi bunu buraya... Ha, bu önünde yolla gelecek zaten. Yeah. Oh yeah. Ben bu yolu buraya bağlarım aga. İsteyen sağa gider, isteyen de sola gider. Şimdi siz turist gelin abi. Hatta ben size şöyle bir güzellik yapayım. İsteyen buradan taksisini tutsun. Efendime söyleyeyim. Suyunuzu, elektriğinizi de vereyim ben sizin. Şöyle. Gayet gayet efficiento. Efficiento. Efficient. Durumlar güzel. Oğlum turist mekanı yaptım diye mi büyüyorsunuz siz? Burası gece kulübü şeyi nasıl gidiyor? Public house. Public house ne lan? Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
Tahmin ettiğim şeyin kibarcası olma ihtimali var ama normal bir şey de olabilir. Evet, bu geminin ne zaman geleceğini oturup bekleyecek halimiz yok herhalde. O yüzden devam ediyoruz abi bakmaya. İşimize yarayabilecek ne olabilir? Cargo Train Terminal, Train Station. Ha, bu normal şey. Bizimkiler için yani bildiğin. İstemez. Şu an için gerek yok ya. Biraz daha büyüsek o şeyi hala yakalayamadım zaten de neyse. Cargo Harbor. Bir tane de Cargo Harbor istiyor mu acaba buraya ya? Ne diyorsun? Hala baksana götürülemeyen mal. Aa bak. Gördün mü? Buradan dolanıyor ki daha hızlı gitsin. Bence geri geri giderken daha yavaş gidiyor abi. Kafamı kullanıyorum. Öyleyse varım. Şuraya Cargo Hub. Bunların ikisinin arasındaki fark ne abi? Ship out goods and brings in materials for your industry. Tamam, şunun aynısı. Bunun farkı ne? Cargo Harbor that accepts also train traffic. Aha, bunda hem train var hem şey var ha. Cargo combines function to the cargo cargo terminal, but there's also a slight synergy bonus for the close proximity facilities to this truck traffic. Hacı, baştan bunu yapaymışız. Ya bunu da mı? O zaman bunu yapacağım ama bunu yapayım ben. Hakikaten. Hem treni ikiye katlamış oluyorum hem de bir tane daha şey yapmış oluyorum. Harbor. Train Harbor. Gel gel sen. Dur şimdi bak. Oha lan, ışınlandın mı sen buraya? Enteresan. Millet akın akın ayrılıyor şu anda abi memleketten. Bilmiyorum. Fark ettiniz mi? Bildiğin ayrılıyorlar ya. En uyuz olduğum şey. Ha. Okey. Şuraya suyumuzu çekelim. Bu tren istasyonunu devam ettirmemiz gerekecek bir de galiba. Elektriği zaten daha dibindesin elemanların. Hem yolumuzu başkan şuraya birleştiriyoruz. Hem de nerede bu? Tren yolumuzu şuraya birleştiriyoruz. Hatta ben size şöyle bir güzellik yapayım. Dur bakayım, ben onu oraya koysam. Amatörce bir deneyeceğiz bakalım. Ne oğlum, ne biçim döndün sen ya?
Buraya mı bağlayayım, oraya mı bağlayayım? Buraya bağlasam buradan gelen var, oradan gidemeyen var. Gideni var, gidemeyeni var başkan. Şuraya bağlayayım seni de. Belki işe yararsın. Tamam. Bunları bu kadar şu elemanları bu kadar dolandırmanın çok da bir lüzumu yok. O yüzden şurayı da efektif kullansak daha iyi olur. Cargo Harbor Terminal. Abi geç aradan. Gözünü seveyim ha. Şurayı şöyle bağlayalım abi. İsteyen o taraftan da gelsin. Gayet iyi. Oha, 100 tane passenger diyor. Kesin turist. Banko turist. Göreceğim. Abo, bunlar ne oğlum? Medium wealth adult, high wealth adult, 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 adult. Başkan, sizin için yapabileceğim ekstra bir şey var mı benim ya? Turist attraction'lar falan. Aa, bu şey vardı. Sen söyle. Ben söylemeden. Şu. Aha. Tourism specialization dedicated to commercial zone serves tourists by providing hotel accommodations, restaurants and other activities. Aa, reis, o zaman commercial. Ama bunun için low ya da high yapmanın birbirinden farkı var mı acaba? Mesela vereceğim şurayı şimdi. Tamam mı? Sahil boyunu komple şey yapacağım. Tourist attraction yapacağım. Bunu high mi yapmam lazım? High density. Density miydi lan o? Level mıydı? Density. Yoksa low density mi yapmam lazım? Bunlar hep aklımdaki benim hep sorular yani. Neyse, deneyelim. Hiçbir şey kaybetmeyiz abi. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Küçüğünü yapsam çüküm yetmiyor tabii, değil mi? Gel abi. Hadi bakalım. Göreceğiz şimdi. Göreceğiz şimdi bakalım ne olacak. Bir iki tane görsem keyfim yerine gelecek de. Ha, taksiler tutulmuş. Taksiler tutulmuş reis. Yani neyse bakalım. Gelir herhalde buraya diye tahmin. Otel motel yapılması gerekiyor işte dediği gibi. Hani o residence. İyi de bunun için zaten şey olması gerekmiyor mu ya?
Demand. Şu yoksa zaten yani. Oğlum 100 tane turist geldi. Ne yapıyor bu adamlar şu an bu şehirde? Gözünü seveyim. Sen nereye gidiyorsun? Oha, stadyum mu? Opera House. House. Basketball court. Ha, bu zevk yerlerinde de takılıyor bunlar ya. Zevk yerleri. Bak bir 92 daha geldi valla. Hacı bundan sonrası uçak zaten işte. Başka da bir şey yok. Biz buraya tren şeyi yapsak acaba? Kullanabilir miyiz lan efektif? Çok merak ediyorum. Oha, burası ne olmuş? Siz ne yaptınız ya? Oh yeah man. Oğlum bu ne? Gerçek bir İstanbul ya. Bunu çözmesen daha şey olur yani. Ekürüt olur, ekürüt. Oğlum ne yapacağız buraları? Sağdan soldan kimse gelmiyor. Herif buranın ışığını bekliyor ya. Gözünü sevdiklerim yapmayın ya. Şurası neyse de. Burada öyle çok fazla ışıklık bir durum yok. Kalanlarında. Burada var. Hacı abi bu böyle olmaz. Biz bunlara ya toplu taşımanın bokunu çıkaracağız. Gerçi bunların çoğu şey. Mal götürüp mal getiren tipler bunlar ya. Endüstriyel areadan buralara mal getiriyorlar yani. Şurada bir boşluk gördüm ya. Bakalım orayı değerlendirebilecek mi? Şimdi sizinle çok acayip bir şey deneyeceğiz. Bak şimdi. Bak bak bak, iyi izle. Giremiyor musun? Girdim be hacı. Oraya kadar götürtme beni. Hah. Gel bakayım sen şöyle. Gel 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 gel. Çıkarsın. İnanırsan çıkarsın. Tamam. Hacılar şurayı kullanın, birazcık da rahatlayalım be. Hadi be koçlarım. Hangisiydi lan? Şuydu değil mi? Hoppa. İleri gidenler abi şunlar çok şey ya. Oğlum burası çözülmez lan. Ne bu? Bizim transportasyon durumumuz ne abi? Buraya gelen sadece otobüs var yakın. Şuraya bir metro durağı istiyor aslında ha. Mesela. Abi otobüslere falan baksana ya. Oğlum buralar sıçmış. Burada ağır sıçış var ya.
Ben şurada alttan nereye vermişim lan yol? Otobana vermişim. Ne kadar saçma. Ne kadar saçma bir hareket ya. Kimse de uyarmamış. O zaman alternatif yol kasacağız abi. Başka bunun yolu yok. Bu ne lan öyle? Şuradan mesela böyle vererek buraları biraz daha karmaşıklaştıracağız. <laughs> Low land value. Ne yapayım ben size ama burada? Park falan mı istiyorsunuz siz? Canlarım benim. Alın bakalım. Al sana land value. Düzel. Dibinde park var lan, düzel. Oo, bir kullanma var sanki burayı. Koçlar. Şimdi de orası tıkanacak gerçi de. <laughs> Hacı abi bunlar ya şu taraftan gelenler peki amaçları ne bunların genel olarak? Hepsi solda kalmış. Siz hepiniz sola mı dönüyorsunuz? Buradan bir sola dönüş var genel olarak değil mi? Aynen bak buradan bir sola dönüş var, yok değil. Şuradaki rezidans bölgesine, commercial bölgesine girmek için yapıyorlar bunlar da bunu. Arap saçına döndü. Arap saçına döndü. Size o zaman şöyle bir şey deneteyim ben. Evet, tahmin ettiğim gibi burası şu anda tıkanmış vaziyette hocam. Sayın hocam. Sayın hocam. Aşağı in. Abi ya gerçek bir Arap saçı oldu ya. Daha aşağı o zaman. İşler çığırından <laughs> çıkacak yakında, ben sana söyleyeyim, bu yeraltı işi. Ciddi anlamda çığırından çıkacak ya. Ne oğlum, ne space occupied ya? Adamın asabını bozmayın lan. Heh. Hoppa. Hoppa. Direktmen oraya gitmek isteyen varsa kardeşlerim burayı kullansın. Yok efendim ben oraya gitmem. Ben karşıya gidiyorum diyeceksen. Abi bu arada şuradaki sorunu çözmemize ne diyorsun? En azından çözdüğümüzü zannetmemizi. Çünkü onların hepsi buradan yardırıyor şu anda. Siz buradan nereye gidiyorsunuz peki? Size ikinci bir soru. Şu yolu galiba hiç kimse kullanmıyor. İlk yaptığım vardı ya. Abi ya. Oğlum ortalığı da bok götürüyor yine ya. Yetmiyor şu ölü toplama zımbırtısı. Hele buralara falan baksana zaten. Şöyle gözünüzün önüne bir mezarlık yapayım da kendinize gelin ya.
Okay. Okay my friend. Bu sorunları çok fazla çözemediğimiz için de aynı zamanda yani baksana abi, trafik sorunundan ambulanslar bir yere gidemiyorlar. İstanbul'da bile bu kadar yok, ben sana söyleyeyim. O kadar da değil yani. Şurası hala <laughs> sıçmış vaziyette. Gel bakayım. Ölü kokuyor ya her yer. Leş. Trafik desen o biçim. Servis binaları da çok fena zaten. Oğlum ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Şey yapamıyor muyum ya? Abi şu anda mesela şunu yapmak istiyorum. Abi belli bir yoldan dağılsın şeyler. Yani şu endüstriyel arabalar var ya. Şunlar mesela. Tek bir yoldan gitsinler ya bunlar. Sanki öyle bir şey vardı ya. Vehicle restrictions. Restrictions. Ama orada da şöyle bir şey var. Oğlum bu bitmez lan. Hangi birine yapacağım ben bunu? Allow all vehicles. Ban all vehicles. Apply vehicle restrictions to all road segments between two junctions. Bu bildiğin hard pro işiymiş. Buralara bildiğin servis şeyi ulaşmıyor ya. Servis işleri yalan yani. Bu arkadaşlar şuranın mesela şu anda bitmesini bekliyorlar. Çok kısa abi şey. Bu ne ya? Burada bir dört yol var. Sonra burada dört yol var. Yok babayın ya. Neyse ama <coughs> umutsuzluğa kapılmıyorum. Çünkü şurayı fena çözmedik. Facility full mu? Boşalt diyorum da nereye boşalt tabii. Yine bu yakınında olma mevzusundan patlıyor galiba. Ya adamı yordunuz be. Adamı yordunuz. Oralara hiç bakmasam ne kadar mutluyum ya, görüyor musun? Hacı bir şey soracağım ya. Oğlum bak buralar çok az trafik lafı kendi ağzıma tıkadım ya lafı. Gördün mü? Böyle bir şey yok ya. Kapat lan trafiği. Trafik ışığını. Bak nasıl akıyor, görüyor musun? Böyle bir şey olamaz. Abi ben sana söyleyeyim. Bütün mevzuyu bu trafik ışıkları bitiriyor ya. Gereksiz trafik ışıkları. Cidden bak. Kaldırsam çatır çatır gidecekler ya. O zaten kaldırmışım buradan. Buralarda hiç yok zaten de. En azından az önceye göre daha mı iyi yoksa kendimi mi şey yapıyorum şu an? Küçük bir mastürbasyon. Oğlum bu ne? Şuraya bak ya.
Abi şu forestry mevzuları da burayı bitiriyor olabilir biliyor musun? Siz bir durun ya. Yok oğlum size forestry forestry. Yok. Hiçbir şey yok. Yok yok yok. Sil ya burayı. Hiçbir şey yok burada. Bütün endüstriyel bölgeleri siliyoruz. Güzel kardeşlerim. Tamam, RP yaptık. Her şey çok güzeldi. Bir yere kadar. Ama ayıp be. Bir akma seziyorum sanki. Yanlış mı seziyorum? Şurada acayip sıkıntı oluyor baba. Bu her yeri burası sıkıyor bak. Trenden mi lan yoksa? Size tren çarpmayacak mı şimdi? Abi şu ana caddelere bir öncelik istiyorum. Bir de istiyorsanız şöyle bir şey yapayım ama işler daha da karmaşıklaşmasın ya. <laughs> Aha oğlum ya, bu ne oğlum ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Genel olarak bir şey var ama ya. Az önceye göre daha iyi tabii. Şu arkadaşlar böyle yardırmak istiyorlar ama <laughs> yardıramıyorlar aralardan dolayı. Bunun çözümü ne? Aralardan böyle çıkışlar yapacağız yine yer altından vesaire bir şeyler. Herhalde. Bak bir şey oldu orada, bir hareketlen. Bak şuraya görüyor musun? What the fuck is this? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla ambulans falan var bir de. Normalde bu çok realistik bir şey değil abi. İnsanların kendisinin gitmesi lazım hastaneye. Bu nedir oğlum ya? Şurası çözülmüş yine biraz. Oo, bir hareketlenme var burada. Düşün düşün. Aa, oğlum bildiğin biraz akma var burada ya. Az önce nereye kadar uzanıyordu hatırlamıyor musun? Şu sahildeki ne oldu? Vallahi burası da çalışıyor. Aa, tıkır tıkır ya. Tıkır tıkır. Ben sana söylüyorum abi, tıkır tıkır. Bunu da al.
Güzel. Güzel. Tertemiz. Şu add-on'dan var ya. Allah razı olsun add-on'u yapan adamdan ya. Hele penleri çok olsun ya. O trafik ışığı kaldırma muhabbeti olmasa var ya. Biz var ya bittik ya. Bittik yani. Tamam az da olsa biraz hile yapıyor gibi bir hisse kapılıyorum. Kapılmıyorum değil. Bu arada bak. Biraz daha global düşün. Global düşün. Abi yık bütün sanayiyi. Malı dışarıdan getir. Ya da ne bileyim çok uzak bir yere yap ya. Şehrin dibine yapıyorsun. Daha temiz bir yol çek. Komple bir ana yol çek aynı şunun gibi. Oradan buraya gelen. Şuraya bağlansın abi mesela. Şurada ya endüstriyel bölgeye. Gelsin buradan bağlansın şuraya. Buradan sağa sola bağlansın elemanlar. İçeriye hiç şey yapmasın yani. Mikrodan girme yok. Makrodan girme var. Neyse. Benim şu şeye biraz daha bakmam lazım ya. En büyük problem ne biliyor musun? İnsan çekemiyorum abi içeriye. Servis konusunda bir iyileşme var. Ölüler, molüler iyi toplanmış. Trafik de çözülüyor. Ben sana söyleyeyim çözülmüş. Şu an bitmiş yani trafik problemi. Vallahi bak. Ciddiyim lan. Şuralarda bir çöp sıkıntısı var. Onunla ilgili hemen küçük bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Bu buraya yetişemiyor demek ki. Sana ben ne yapabilirim biliyor musun? Bunu da böyle çok ortaya yapmak istemiyorum ben ya. Bir tane daha yapsam sana. Oraya yetişir mi? Sorulardan bir tanesi daha. Şunu bir büyütelim. Aha. Çözüldü ya lan. Ne oldu bir turistik mevzular? Vay. Beyler işe yaradı. İşe yaradı. Üstüne üstlük ben şimdi bir şeyler daha canım çekti yani. Buraları nasıl kumsal yapıyorum? Soru. Al sana soru oğlum. Ne kadar derinmiş lan bu. Öh be.
Küçük. Aa, aklıma ne geldi lan? Biz niye kız kulesi yapmadık hala? Şöyle Üsküdar'dan. Üsküdar. Üsküdar'dan. Şurada bir yere tekabül ediyor galiba. Burada <laughs> yine başladım. Bir tane kız kulesi yapsak ya hacı. Kız kulesine benzer bir şey var mı ki? Neyse bir sonraki bölüm yaparız onda. Aynen. Vallahi Trafix. Trafix işi yordu adamı ya. Sarıyor ama. Çözüldüğünü görmek insana zevk veriyor harbiden ya ciddi anlamda. Burada bitirelim bu bölümü. Yok efendim 44 bine gelecektik falan. Nereden nereye ya, yapma gözünü seveyim. Bu arada ne kadar turist olduğunu görebiliyor muyum şu anda acaba ben ya? Leisure. Bunu geç. Terrain height. Bunu da geç. Districts. Land value. Population. Tahmin ediyorum burada nerede olabilir? Bunlar değil. Happiness. Citizen happiness. Happiness. Hı. Ha, bunu kullananlar bunlar gerçi. Gelenler değil de. Gerçi aynı, bir bakıma aynı yani. Şunu kullananlar aslında gelenler olmuş oluyor. Ha bak mal getirdi götürmek yerine. Burası yavaş yavaş doluyor ya. Yakında dolar. Ama kompakt yaptık iyice şehri. Pişmanım biraz kompakt yaptığımı. Bunlar hep o yüzden abi. Yoksa dümdüz böyle upuzun bir cadde küçük küçük böyle şeylerle yapsam. Ya da ne bileyim bir sürü teknik var internette falan. Neyse. Sıkıntı yok. Burası İstanbul oğlum. Olacak tabii böyle şeyler ya. Normaldir yani. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Adios. Ciao. Allah'a emanet.